Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Kolay gelsin şimdiden. Ben e, filtre yapacağım aktif kömürden. Su, alkol, yani sıvı filtreleme e, filtresi yapacağım, öyle söyleyeyim. Şimdi bunun için malzemelerimiz, benim kendi yaptığım şeye göre malzemelerimi sayıyorum. Bir tane şişe camdan yapacağım ben. Daha önce plastikten yaptım ama çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Kola bidonundan falan yaptım. Şimdi bir tane cam şişe. Şurada aktif kömür, internetten sipariş verdim. Bunu da anlatayım. Böyle bir beşlik bidonun içine doldurdum. Ee, sonrasında üstünü kestim bidonun. Altına da bir tane bez koydum. Üstten e, suyla, e, temiz suyla ama güzelce bir o tozunu aldım. Çok da güzel, kaliteli bir kömür. Hoşuma gitti. Çok da ucuz. İşte görüyor, denedim. Bir tane zımpara, koli bandı, pamuk, bir de o filtre kahveler için satılan kahve filtresi, kağıt, suya dayanıklı filtre, kahve filtrelemek için. Bir de beş litrelik boş bir bidon. Yani çok pahalı bir malzemeleri yok. Sadece e, kömürü parayla aldım. Bir de şu pamuğu falan. Şişeyi bir önceki videomda, onun da videosunu attım sizlere. Kanalımda var. E, ip sararak, kolonyalı ipi sardım. Soğuk bir suya batırarak şişemi kestim. Cam. E, burayı da şey yaptım. E, reklam olmasın diye şişenin markasını kapattım. Şimdi bu ağızdan şey düşmesin. Hani e, şişeyi cam, camı keserken ufak tefek kırıklar oluyor. O koli bantı onu tutacak. Herhangi bir cam, yani hiçbir zarar olmaz da cam falan düşmesin diye dış taraftan içine hiçbir şekilde plastik temas etmeyecek. Yani kısa tutmaya çalışıyorum ki kafanız şişmesin. Benim öyle oluyor. Uzun videolar izlerken sıkılıyorum. Hemen buradan kesiyoruz. Bu tamam. Sonrasında arkadaşlar, sonrasında yıkadığım bu kömürü, bu filtreyi defalarca kullanabilirsiniz. Bir araziye gidiyorsunuz. Araziye gittiğinizde nasıl olduğunu bilmediğiniz bir sudan içerken buradan geçirin. Bir yarım saatinizi alır ama güvenerek içersiniz. Pamuğumuzu alıyoruz.
Kapak kısmından şöyle bolca, hani şuraya sıkışsın, içine geçmesin şeyde. Çok faydası oluyor. Hem de bunu kömürü dökmeden içinden defalarca kullanacağız ya. Bunu çıkarıp atabiliyorsunuz. Bu kapağı da ince ince deleceğim sonra. Şimdi delmedim. Acele, aceleye geldi video. Buradan deleceğim. Suyun akışını sağlayacak. Bu kapağı açıp pamuğunu değiştirebileceğiz. Bu pamuğu koyduktan sonra şu bidondan dökmesi de kolay oluyor. Böyle bayağı bir ağzında bir miktar boşluk kalsın. Oraya su dolduracağız ya. Hemen taşmasın su. Bir bardak kadar. Sonrasında yine pamuğumuzu bir miktar pamuğu alıp bir miktar pamuğu alıp şöyle hafif açacağız. Bu pamuklar kömürün hemen kirlenmesini önlüyor. Dediğim gibi yani pamuk çok ucuz. Hem çiftçimiz kazansın, dönsün, sirkülasyon olsun, satılsın. Daha sonrasında arkadaşlar bunu ben şöyle ikiye ayırıyorum. Şöyle koymuyorum da tam ortadan ikiye ayırıyorum. Şöyle buraya, yani bunun dışına şöyle, bunun dışından gitmesin filtreleyeceğimiz sıvı. O kadar şey ki bu e, kullanışlı ki kolayı dök, üstünden filtreli aşağıdan bembeyaz su olarak çıkıyor. Bütün hepsi burada kalıyor. Fanta'yı yine aynı şekilde. Yani suyu da aynen öyle. Çok güzel filtreliyor. Bakın burada buranın içine. Şimdi buradan ben e, diyelim ki çeşmeden, ben onun için kullanacağım. Çeşmeden akıtacağım e, suyu. E, şey bardakla dökmeyeceğim veya doğadaki gibi alıp tasla dökmeyeceğim. Onun için elime bu çok, çevremde bundan çok olduğu için ben beş litrelik kola su bidonundan yaptım bunu. Siz isterseniz bu beş şey bir buçuk litrelik, iki buçuk litrelik kola bidonu, Fanta, yani o tür bir plastik bidon, boş bidon işinizi görür. Bu hiçbir şekilde şöyle hiçbir şekilde plastik değmiyor. Bu yukarıda kalıyor. Bu sadece şeyi e, kolaylaştırsın diye. Çeşmeden hortumu bunun içine koyacağım ya, çıkmasın. Sürekli başında yavaş açıyorum çünkü suyu. Ah, şeyi de kayboldu. Koli bantının ek yeri.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Vallahi acele olunca dediğim gibi sıkılmayın sizler diye. Bu da ne kadar gıcık olur bilirsiniz. Herkesin başına gelmiştir. Hı, buldum. Buldum. İlk etapta bunu bantlayacağım ki oradaki şeyi pamukla şeyi alırken ee, kahve filtre kağıdını bu tekrar tekrar yaparız. Yani çok zor bir şey değil. Aynı şekilde bu tarafa da. Daha iyi bir şey elime geçerse sonrasında onunla da yaparım. Şimdilik işimizi görsün. Sizlere göstermek için biraz da. Şimdi bunu tutturduk. Yanımda bir yardımcım olsa bu daha kolay olur. Ben bir, bir tur daha atacağım. Dediğim gibi ben bunu değiştiririm zaten de. Ama yine de bir süre kullanırım. Tamam. Bu kadar yeterli. Biraz şey yapayım. Şimdi, şimdi arkadaşlar bunu hani biraz bandı fazla kullanmamdaki sebep şöyle de hani taşıması kolay olsun. Bu şekilde. Şimdi buradan hortumu şöyle içine vereceğim. Yukarıdan aşağı doğru dökülecek. Bir de şuradan her ihtimale karşı bir delik açacağım ben. Hortumu buradan sokuyorum. Daha önceki şeylerimde öyleydi. Yırtılmadan açılsın diye biraz açıldı. Şimdi burayı da açtım. Buradan tam orta yere damlatabilirim. Bu şekilde hortumu veya da siz buradan dökebilirsiniz. Yavaş yavaş bardak gibi orada dolar. Alttan damla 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 yavaş yaparsanız daha sağlıklı olur. Bunu da temizliğini de şöyle yapıyorum ben. Değiştiriyorum tabii belli bir süre kullandıktan sonra kömürü de.
Bunu e, bu filtreleri attıktan sonra kaynamış, soğumuş e, temiz suyu buradan döküyorum. O bunu yıkıyor, kömürü. Sonra o pamukları ve filtre kağıdını tekrardan değiştiriyorum ve kullanıyorum. İnanın o kadar çok e, faydası var ki suyun yumuşatıyor, kokusu varsa kokusunu gideriyor. E, yani ne istiyorsanız filtrelemek istediğiniz sıvıyı te- taze, temiz bir hale getiriyor. Dağda da dediğim gibi göletlerden falan su içmek pek sağlıklı değil. Bunun içinden geçirerek e, çok rahat bir şekilde içebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. E, dediğim gibi cam kesme, camdan yapmak istiyorsanız videom çok dikkatli bir şekilde, çok basit. E, çocuklar yapacaksa yetişkin kontrolünde. E, bir önceki videomda var. E, beğenip e, abone olmayı kanalıma unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Çok teşekkür ederim.